Demek boşanmak istiyorsunuz.
Evet Baki Bey, hemen boşayın bizi.
Bizi mi? Hollanda'da mı evlendiniz?
Ay ben kızıyım. Kendisi kocasından boşanmak istiyor.
Ha. Siz kocanızdan boşanmak istiyorsunuz.
Ay herhalde insan başka neyinden boşanır ki?
İyi düşündünüz mü? Erken boşanma olmasın.
Ay bence başka avukat bulalım, kalk.
Başka avukat mı? En yakın avukat tam 8 kilometre 25 metre uzaklıkta. İsterseniz bir daha düşünün.
Ne olacak ki? Taksiyle gideriz.
Taksiyle mi?
Hı.
Komik olmayın. Tam şoförlerin değişim saatindeyiz. Buradan bir yere gitmek için en fazla ambulans tutabilirsiniz. O da benden pahalıya gelir.
Doğru söylüyor olabilir.
Çay? Çay içer misiniz?
Ya bırakın çayı falan ya. Hemen boşanmak istiyorum ben. Başka avukat da istemiyorum, tamam. Hadi.
Seni boşarsam benimle evlenecek misin?
Ay tabii ki de hayır.
Nafaka istiyor musun?
Donuna kadar her şeyini istiyorum onun.
Don zor ama nafakayı alırız. Belki bana bir çifte çorap alırız.